Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Zeki. Yine size e, güzel bir konuyla karşınızdayım. E, şimdi biliyorsunuz biz bu takdir teşekkür belgelerine numara veriyoruz. Ya bu bahsedeceğim konu, işlem sadece bununla alakalı değil. E, farklı yerlerde kullanabileceğiniz bir husus, bir yöntem. E, o yüzden şöyle diyeyim. Şimdi biz buna normal numara veriyoruz. E, tek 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 biliyorsunuz kaç sayfa? seksen beş sayfaymış. E, tek tek yazmak yerine elle, e, sanırım çoğunuz elle yazıyorsunuz bunu. Ama biz bunu manuel olarak arkadaşlar otomatik bir şekilde tüm sayfaları bir anda yazdırabiliyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Onunla ilgili bilgi aktaracaktım. Siz tabii ki numarayı nasıl veriyorsunuz onu bilmiyorum ama ben E B S'den veriyorum. E B S'den verdiğim zamanlar numarayı kopyalayıp e, buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapalım. Şimdi e, bunu tabii ki nasıl açtım onu size tekrardan anlatayım. Şimdi birlikte aç diyorum. Tabii ki benim Adobe Acrobat dokuz nokta sıfır. Yani bu özellik bunda var. Diğerlerinde yok. İki tane var burada gördüğünüz gibi. Bir tanesi farklı amaçla kullanıyorum. Ee, farklı içeride kullanıyorum. Bunu farklı amaçla kullanıyorum. Ama bunu indirmenizi tavsiye ederim. Evet, bunu açtık arkadaşlar. Ben daha önce buraya eklemiştim. Ben şimdi bunu kaldırayım size anlatmak adına. Filigranı kaldır diyorum. Evet diyorum. Bak kalktı, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi yine belgeler kısmına geliyoruz. Bu da filigran. Filigran ekle diyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Burada şu numarayı yazıyoruz. Ben E B S'den kopyaladığım numara. E bunu siz şu kısmı da yazabilirsiniz. Bunu da yazabilirsiniz. Buna hiç takılmıyorum arkadaşlar. Bu sizin tercihiniz, ne yaptığınızı bilmiyorum ben. Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi tam bu orta seviyeye geldi. Bizim istediğimiz burası değil. Çünkü yatay bizim gördüğünüz gibi e, belgelerimiz. Şu kısmı almamız lazım. Nasıl alacağız? Evet, öncelikle bunu bir ters çevirelim. Şuradan özel diyelim. Burada doksan derece dikey oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Evet, doksan derece bunu çevirdik. Şimdi e, şuradan arkadaşlar üstü seçelim. Şuradan solu seçelim. Ve şuradan da boyutunu küçültelim biraz yazının. on ikiye getirelim. Gördüğünüz gibi burada on iki fontta bu köşede bekliyor bak gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yerleştireceğiz. Şimdi dikey ve yatay uzaklık var. Bunları deneme yanılmayla işte ben otuz yapıyorum mesela arkadaşlar. otuz buraya geldi. İşte şurada elli yapıyorum. elli de ne yaptı? Buraya geldi. E, bu da tabii ki şöyle büyüteyim biraz. Dikey büyütüyor mu? Heh, anlayın diye. Bak şurada gördünüz mü? Biraz bu ne yaptı? Birbirine girdi. Buradan bunu şöyle uzaklaştırabilirsiniz. Biraz sola yanaştı bu. Aşağı iniyor. Bak deneme yanılmayla arkadaşlar bunu bulabilirsiniz. Bak biraz daha yukarı alalım şöyle tam iki noktanın yanına. Evet, biraz da bizim fontumuz yerine büyük oldu fark ettiyseniz. Bunu on bir yapalım.
Gördünüz on bir oldu. Biraz sola alalım bunu. Şöyle hafiften sola alalım. Biraz da aşağı alalım. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir aynı oldu. Şimdi burada tabii ki ayarları kaydet diyor. Buraya işte, ee, dokunmayın isterseniz. Hani ayarları kaydederken bu yaptığınız işlemler anlat, kalsın mı, ileride lazım olacak mı demek istiyor. Siz şimdilik onları hiç kurcalamayın. Sonra bakarsınız, deneme yanılmayla bir şeyler size çıkarabilirsiniz. Bu sayfa aralığını önemli bu. Hani bunu hangi sayfalara uygulayacaksınız diye burada bir soru var. Siz bunu, biz hepsini uygulayacağımız için zaten otomatik seçmiş. Tüm sayfalar demiş. Siz bunu on sayfaya da uygulayabilirsiniz. on beş sayfaya da uygulayabilirsiniz. Sadece bu tabii ki bu ben yaptığım numarayla değil. İşte isim olur, müdür ismi olur, öğretmen ismi olur, kişi ismi olur. Bunları da otomatikman buradan arkadaşlar yerleştirerek e, yayınlayabilirsiniz. Ben tamam diyorum. Birden fazla öğeye uygula diyorum. E, buna uygula diyorum. Tamam diyorum. Burada hiçbir şeye okumaya gerek yok. Orijinal dosya adlarını koru falan. Hiç bunları da şu anda anlatmıyorum. Tamam diyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Ve siz bunda diyelim ki bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Ee, ya işte ya ben şunu unutmuştum, bunu unutmuştum. İşte bunu sileyim, yeniden yapayım. Hiç o olaya girmiyorsunuz. Tekrar belgeye geliyorsunuz. Filigran güncelle diyorsunuz arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsunuz? Burada aynı şekilde ben biraz daha aşağı almak istiyorum. Şöyle mesela. Tamam mı arkadaşlar? Sonra tamam diyorum. Ve aynı şekilde uyguluyor ve dediğiniz gibi işlem yaptı fark ettiyseniz. Arkadaşlar bu kadar basit. Sonra kaydettiğiniz zaman kaydediyorsunuz. Sonra bunu iptal edebiliyorsunuz. Tekrar bu dosyayı açıp buradan filigranı kaldır dediniz mi komple kaldırır. Bakın şöyle. Tamam dedik. Bak gördüğünüz gibi kalktı. Kontrol Z diyelim, geri gelir. Bak Kontrol Z ile de geri gelir. Yani geri al dediğinizde. Arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.